Cimbom'dan dikkat çeken transfer girişimi. Yaz transfer dönemi yaklaşırken Galatasaray yeni sezon için önemli bir adım atarak sürpriz bir isimle gündeme geldi. Teknik direktör Okan Buruk yönetimindeki sarı kırmızılı ekip kadrosunu güçlendirme hedefi doğrultusunda transfer çalışmalarını hızlandırdı. Bu bağlamda Başkan Dursun Özbek'in 1.83 boyundaki genç orta saha oyuncusu Musa Kiabu'yu transfer etmek için girişimlere başladığı öğrenildi. Geçtiğimiz ara transfer döneminde Alvaro Morata ve Mario Lemina gibi önemli isimleri kadrosuna katan Galatasaray şimdilerde Moldova ekibi Şerif'te forma giyen 26 yaşındaki Kiabu'yu gündemine aldı. Aktarılan habere göre sezon sonunda sözleşmesi sona erecek Malili oyuncunun bonservissiz olarak takıma kazandırılması planlanıyor ve Sarı Kırmızılılar bu fırsatı değerlendirmek istiyor. Kiabu Avrupa'nın birçok farklı kulübünün de radarında bulunurken Galatasaray'ın yaz transfer döneminde resmi teklifini sunmaya hazırlandığı belirtiliyor. Ancak Şerif kulübünün oyuncunun serbest kalmasını önlemek adına kendisine 3 yıllık yeni bir sözleşme teklif etmeye hazırlandığı da ifade ediliyor. Cimbom iç transferde gaza bastı. Galatasaray'da transfer çalışmalarında dikkat çekici bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı ekip genç yeteneği Barış Alper Yılmaz'la yeni bir sözleşme üzerinde anlaşmaya vardı. Milli futbolcunun alacağı zamlı yıllık ücretle netlik kazandı. İşte ayrıntılar. Kulüp içi transfer hareketliliğini hızla sürdüren Galatasaray yerli yıldızlarının sözleşmelerini yenileme çalışmalarına devam ediyor. Aktarılan habere göre önce Abdülkerim Bardakçı'nın sözleşmesini uzatan kulüp, ardından Barış Alper Yılmaz'la da masaya oturarak anlaşmaya vardı. Genç oyuncunun yeni sözleşmesiyle birlikte yıllık 2,5 milyon euro kazanacağı ifade edildi. Bunun yanı sıra kulüp içinde yeni kontrat görüşmesi yapılan bir diğer isim olan Yunus Akgün konusunda da herhangi bir sorun olmadığı ve kısa süre içinde zamlı sözleşmenin imzalanacağı belirtildi. Cimbom'da 30 milyon euroluk hayal kırıklığı. Süper Lig'de namağlup liderlik koltuğunda oturmasına rağmen son haftalardaki performans düşüklüğüyle eleştiri oklarının hedefi olan Galatasaray, Avrupa Ligi'ne erken veda etmesinin yanı sıra sezon başında gerçekleştirdiği transferlerden beklenen verimi hiç alamadı. Özellikle defansa yapılan büyük yatırımların sahada karşılığını bulamaması yönetim için ciddi bir sorgulama konusu haline geldi. Kopenhag'dan 9 milyon euro bedelle transfer edilen Jelert, vasat performansıyla hayal kırıklığı yaratırken İsmail Jakobs için ödenen 1 milyon euroluk kiralama bedelinin ardından sezon sonunda devreye girecek 8 milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu ekonomik endişeleri beraberinde getirdi. Diğer yandan savunmada sıkıntı yaratan bir diğer isim olan Carlos Cuesta 8 milyon euro değerindeki transferine rağmen göz dolduramadı ve özellikle Kasımpaşa karşılaşmasında yaptırdığı penaltıyla tepkilerin odağı olmuştu. Toplamda 30 milyon euroya ulaşan bu harcamaların sahada sonuç vermemesi hem taraftarları hem de camiayı endişelendiriyor. Bu durum Galatasaray yönetiminin gelecekteki transfer politikalarına dair daha temkinli ve stratejik bir yaklaşım benimsemesi gerektiğini açıkça ortaya koyuyor.
Carlos Cuesta sezon sonunda yolcu. Galatasaray'ın ara transfer döneminde 8 milyon euro karşılığında kadrosuna kattığı Carlos Cuesta bekleneni veremedi ve taraftarlarda büyük bir hayal kırıklığına neden oldu. Hızlı bir stoper özelliğiyle dikkat çeken 25 yaşındaki Kolombiyalı oyuncu performansıyla beklentilerin çok uzağında kaldı. Savunmadaki müdahaleleri yetersiz bulunurken oyun görüşü de yoğun eleştiriler alıyor. Taraftarlar Cuesta'nın transfer sürecini yöneten yöneticilerin bu karardan dolayı hesap vermesi gerektiğini savunuyor. Oyuncunun sezon sonunda takımdan gönderilmesi gündemde. Öte yandan Roma'ya kiralanan Victor Nelsson'ın dahi takımda düşünülmediği bir dönemde Cuesta'nın onun yerini dolduramadığı açık bir şekilde görülüyor. Sarı Kırmızılı yönetim ise sezon başında ödenen bonservis bedelinin çok da altında bir rakama Cuesta'yı elden çıkarmayı planlıyor. Savunmadaki sorunlar nedeniyle daha güçlü bir ismin transfer edilmesini talep eden taraftarlar Cuesta'nın uyumsuz performansı karşısında sabırsızlanıyor. Sezon sonunda Kolombiyalı stoperin takımdan ayrılması yönündeki çalışmaların başlatılması bekleniyor. Galatasaray'da Osimhen gündemi yeniden alevlendi. Sezon başında Napoli'den kiralanan Nijeryalı golcü Avrupa devlerinin radarından çıkmıyor. Özellikle İngiltere'den gelen son haberler Manchester United'ın Osimhen'i kadrosuna katmak için büyük bir hamle yapacağını gösteriyor. TBR Futbol'un iddiasına göre Kırmızı Şeytanlar Napoli'ye Alejandro Garnacho ve Rasmus Højlund'un dahil olduğu dev bir teklif sunmaya hazırlanıyor. Osimhen'in gösterdiği performans Avrupa kulüplerinin ilgisini artırırken Galatasaray'ın da oyuncunun bonservisini almak için bir plan hazırladığı konuşuluyor. Ancak Sarı Kırmızılıların bu transferi gerçekleştirmesi mali açıdan büyük bir zorluk taşıyor. Juventus, Chelsea ve Arsenal gibi kulüplerin de Osimhen'i yakından takip ettiği bilinirken sezon sonunda ciddi bir transfer yarışı yaşanması bekleniyor. Galatasaray'ın bu süreçte nasıl bir hamle yapacağı ise merak konusu. Galatasaray Jaka Bijol transferinde sona yaklaşıyor. Sarı Kırmızılıların savunma hattını güçlendirmek amacıyla Udinese'de forma giyen Jaka Bijol ile anlaşma yolunda ilerlediği iddia ediliyor. İtalyan basınında çıkan haberlere göre Galatasaray 26 yaşındaki stoperle prensipte uzlaşma sağladı. Ancak kulüpler arasındaki pazarlıklar henüz sonuçlanmış değil. Bu sezon Udinese formasıyla 28 maça çıkan Sloven savunmacı 2 gol ve 2 asistlik performans sergileyerek dikkatleri üzerine çekti. Özellikle fiziksel dayanıklılığı ve hava toplarındaki üstünlüğüyle öne çıkan Bijol'un güncel piyasa değeri 18 milyon euro olarak belirtiliyor. Ayrıca Galatasaray'ın oyuncuyu uzun süredir takip ettiği ve Erden Timur'un menajeriyle yoğun temaslarda bulunduğu ifade ediliyor. Udinese'nin deneyimli savunmacıyı elden çıkarmaya sıcak baktığı belirtilirken Galatasaray'ın ise finansal dengeyi korumak adına kiralama veya taksitli ödeme seçenekleri üzerinde durduğu söyleniyor. Resmi bir açıklama henüz yapılmasa da transferin kısa süre içinde netleşmesi bekleniyor.
Tottenham Barış Alper Yılmaz'ı kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Aslan'ın genç yıldızı Barış Alper Yılmaz'ın Premier Lig ekiplerinden Tottenham'ın transfer listesinde olduğu öne sürülüyor. İngiliz kulübünün milli futbolcuyu sezon sonunda renklerine bağlamak için çalışmalara başladığı iddia ediliyor. Geçen sezonki performansıyla Avrupa'da dikkatleri üzerine çeken Barış bu sezon inişli çıkışlı bir grafik sergilese de transfer piyasasında popülerliğini koruyor. Tottenham'ın 24 yaşındaki oyuncunun hem fiziksel dayanıklılığı hem de çok yönlü oyun tarzı nedeniyle özellikle ilgilendiği ifade ediliyor. İngiltere basınında çıkan haberlere göre Tottenham yaz transfer döneminde resmi bir teklif sunmayı planlıyor. Galatasaray yönetimi ise bu transferden ciddi bir gelir elde etmeyi hedefliyor ve Barış için yüksek bir bonservis bedeli talep etmeye hazırlanıyor. Sacha Boey'in transferinde olduğu gibi sarı kırmızılı ekibin bu satıştan rekor bir kazanç sağlaması gündemde. Bu gelişmeyle ilgili önümüzdeki haftalarda yeni detayların netleşmesi bekleniyor. Galatasaray'dan Kieran Trippier atağı. Cimbom'un transfer gündeminde heyecan yaratacak bir gelişme konuşuluyor. Newcastle United'ın tecrübeli sağ beki Kieran Trippier'in sarı kırmızılı ekiple anlaşmaya yakın olduğu iddia ediliyor. Kulübe yakın kaynaklara göre Galatasaray yönetimi bu transferi gerçekleştirmek için yoğun çaba sarf ediyor. 34 yaşındaki İngiliz futbolcu bu sezon Newcastle formasıyla 22 karşılaşmada görev aldı ve sahadaki liderliğiyle takımına önemli katkılarda bulundu. Hem savunmadaki etkinliği hem de hücuma sağladığı destekte dikkat çeken Trippier'in piyasa değeri şu an yaklaşık 8 milyon euro seviyesinde.